E, bile i. Ne bakıyorsun kardeşim? Ne bakıyorsun? Ne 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 ne?
Doğum günün kutlu. Abuzittin. Abuzittin'in Abuzittin'in kutlu olsun. Abuzittin.
Abuzittin'in kutlu olsun. Abuzittin. Bugün bir oyun oynamasını çekiyoruz. Yüz değiştirici iki oynuyor.
Yüzde yüz enerji.
Bu neden? Lan beni ne biçim hale getirmiş.
Bir asıl bak bir e, bu
Bak. Bak şuradaki benim işte. Bak şu benim.
masum.
Şu benim masum rüzgar. Bak, bakın şu benim işte. Ama şimdi değiştim. Bu ben. Miray ne yapıyorsun lan? Bu ne?
Ay yok böyle gözü kötü. İkinci yaratık ikiyi seçeceğim.
Evet tabii ki de kötü Miray. Ya, ya tanımadı ben.
Bir.
Değişemiyor.
Beş. Ay böyle gel.
La tipe bak. Oh. Ben, ay tipime, ay sakın tipime, la tipime ne oldu? La tipe bak. Bamut oldu.
Ha bu güzel.
Ben de eğer bir gün seni yapmazsan.
İzlet izle.
Eğer ben de bir gün kendi, ben eğer ben de bir gün seni aynı şekilde yapmazsam benim adım Sik Mahmut.
Çek bunu çek çek çek. Çek çek burayı çek.